بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bakın mesela demin okuduğum ayet-i kerimede innemel hamru, içkinin her çeşidi dedi Rabbimiz. Vel meysiru, kumarın her çeşidi. Vel ansabu, putların her çeşidi. Putlar. Vel ezlamu, şans oyunlarının her çeşidi. Ricsün min ameli şeytan. Bakın burada şeytan kelimesi var. Şeytan. Buraya da temas edeyim, toparlayacağım konuyu. Yani şeytanın pisliği diyor yani şaraba. Bir adamın şarap içmesiyle domuzun idrarını içmesi aynı şeydir. Aynı. Kur'an-ı Kerim'e göre söylüyor. Allah'ın değerlendirmesi böyle. Ben, benim ne haddime ben değerlendirme yapayım? Bizi yaratan böyle değerlendirmiş. Benim ne haddime, senin ne hakkına? Bir şey söylemeye hakkımız yok. Allah söylemiş zaten. Şeytanın pisliğidir diyor. İçki, kumar, putlar, şans oyunları. Peki bu şeytan ne? Allah aşkına aklınıza kalsın. Biliyorsunuz şeytan evvelce meleklerle beraber miydi değil miydi? Beraberdi. İtikadımız böyledir. Meleklerle beraberdi. Onlar gibi Allah'a ibadet ediyordu. Onlar gibi secdedeydi. Onlar gibi ibadetteydi biliyorsunuz. Buna açıklamaya gerek yok. Nihayet Rabbimiz Hazreti Adem'i yaratmaya karar verdi biliyorsunuz. Adem'i yarattı. Yarattıktan sonra bütün meleklere bir emir, bir hüküm koydu. Neydi o? Adem'e secde edin. Adem'in üstünlüğünü tanıyın demektir yani. Ve iz kulna lil melâiketi iscudu li Adem'e. Bakın ayet bu. Ve iz kulna, emir verdik. Lil melaiketi, bütün meleklere. Şeytan da beraberdi onlarla. Aynı yolda, aynı istikametteydi.
Üscüdû li Adem'e, Adem'e secde edin diye emir verdik. Allah böyle istemiş, bizim neyimize lazım? Allah ne istemişse sen ona bağlı kalacaksın. Adem'e secde edin demiş. Tamam, bitti. Melekler tabi itaatlı varlıklar, mahluklar. Ne yaptılar? Fesecedu. Bütün melekler itiraz etmeden ne yaptılar? Secde ettiler. İlla iblis. Ne demek illa? Müstesna demek. Vay şerefsiz şeytan. İlla iblis. İblis secde etmedi. Bütün melekler secdeye gitti. Şeytan kazık gibi ayakta kaldı. Secde etmedi. Eba ve stekbere ve kâne minel kafirin. Ebediyen kafir oldu, cennetten kovuldu, lanete uğradı. Biliyorsunuz. Şimdi Cenab-ı Hak hikmeti icabı iblisi yani şeytanı hemen o anda cezalandırmadı, sorguya çekti biliyorsunuz. Sorgulama diye bir şey var ya hani, sorgu. Soruşturma, sorgulama. Sorguya çekti. Ve şu suali sordu. Bunu Kur'an-ı Kerim açıklıyor bize. Ma mena'ake ella tescüde iz emertük. Aklınızda mutlaka kalması lazım. Bu bilgileri bilmek vallahi her mümin kadın ve erkeğe farzdır. Farz-ı ayın, namaz kılmaktan daha mühimdir bu. Bu itikattır çünkü. Namaz ameldir, bunlar itikattır. İmandır. Ma mena'ake, seni men eden, sana mani olan neydi? En la tescüde iz emertüke, Adem'e secde edin dediğim zaman, emir verdiğim zaman seni secde etmekten alıkoyan neydi?